Gurbet şiiri. Bir lokma ekmek için gurbetin ocağına kaderim sürdü beni. Ben sürdükçe ağladım. Kaç yıl oldu düşeli hasretin kucağına, özlemler sardı beni. Ben sardıkça ağladım. Ekmeğinin tadı yok. Suyu bile su değil. Evle iş arasında yaşamaksa bu değil. Acı değil, dert değil, geçim korkusu değil. Şu hayat yordu beni. Ben yordukça ağladım. Yaşlanam aklımda böyle günüm. Dolarken kirpikleri nemlenmiş,
Mecbur etti gurbeti ben
bana selam salarken. Biliyorum her gece uykusuna dalarken düşünde kurdu beni.
yokluk beni mecbur
Ben kurdukça ağladım.
gurbeti ben mi yarattım?
Yollar dönüşe gitmez. Tüm hancılar dost yüzlü.
Gurbeti ben yarattım, gurbeti ben
Dostlar yabancı gibi. Yabancılar dost yüzlü.
yarattım.
Ne yapalım? Ne yapalım inandık. Yalancılar dost yüzlü. 40 yerden kırdı beni. Ben kırdıkça ağladım.
Ben mi yarattım, gurbeti ben mi?
Vaatleri göz boyar. Bilmem. Bilmem neye hayranlık. Saatler sabır yükü. Mutluluğu bir anlık. Unutulmuş yolları, şehirleri karanlık. Geceler vurdu beni, ben vurdukça ağladım. Gurbet süslü bir hayal. Aldandık, bile bile aldandık. Varlığı acı bir dert, yokluğu ise ayrı çile.
Ne mektup ne haber aldım,
Kaybolup gitti ömür. Evham ile, vah ile. Azrail sordu beni. Ben sordukça ağladım.
ne mektup ne haber aldım, yurdumdan yuvamdan oldum.
Ben sordukça ağladım.
Her şeyime hasret kaldım, gurbeti ben mi yarattım, Gurbeti ben mi yarattım? Her şeyime hasret kaldım. Gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım?